İdol Eğitim Kurumları olarak kırk yılı aşkın deneyimimizle farkındayız. Çağ hızla değişiyor ve özellikle eğitimde dijital yenilikler baş döndürücü bir hızla geleneksel yöntemleri yok ediyor. Bu değişim eğitimde yeni fırsatlar ve zorluklar yaratıyor. Biz de İdol Eğitim Kurumları olarak bu dönüşüme ayak uydurmak ve öğrencilerimize en iyi eğitimi sunmak için sürekli olarak kendimizi yeniliyoruz. Öğrencilerimize esnek öğrenme imkanları sunarak istedikleri zaman ve yerde derslere katılmalarını sağlıyoruz. Kapsamlı e-öğrenme platformlarımız sayesinde öğrencilerimiz ders materyallerine ve kaynaklara kolayca erişebiliyor. Gerçek zamanlı etkileşim ve işbirliği imkanı sunan sanal sınıflar ile öğrencilerimizin aktif katılımını teşvik ediyoruz. Öğrencilerimizin bireysel ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunarak başarılarını artırıyoruz. Eğitimde bireyselleştirilmiş yaklaşımlarımızla her öğrencinin kendine özgü öğrenme hızını ve stilini destekleyen çözümler sunuyoruz. Online dersler, interaktif içerikler ve esnek öğrenme ortamları ile öğrencilerimizi geleceğin dünyasına en iyi şekilde hazırlamayı hedefliyoruz. Teknolojiyi eğitimde en üst düzeye taşıyan modern programlarımızla hem akademik hem de kişisel gelişimlerini destekliyoruz. İdol Eğitim Kurumları olarak yarınımızın sahibi çocuklarımızın potansiyellerini en üst düzeye çıkarmak için size bir telefon kadar yakınız.